Evet arkadaşlar, şimdi mega kutu açıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bastıkça.
Bakalım. E, ondan fazla yazması lazım kostüm çıkması için. Arkadaşlar dokuz yazdı ve hiçbir şey çıkmadı. Aga be arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Yapacağımız elimizde değil. Orada şöyle Dynamike, e, Max, Mortis, Kit, böyle kit çıktı.
Kit.
E, Ems, Cordelius'um, Piper'ım, Buzz'ım, odur budur şudur var.
Evet. Dinozor gibi.
Mandy'm var, Mandy var.
Evet.
Böyle göstereyim.
Karakter bile var.
Arkadaşlar şuradan göstereyim. Ben Brawl Pass açtım. Mecha Mandy alacağım. Ee, görevlerin hepsini bitirdim. Bir şu kaldı. Öbür görevleri bekliyorum. Ama inşallah evet üç bin kupa olacağım. Hatta sizinle birlikte maç yapıp üç bin K olmayı olacağım.
Düşünüyorum.
Şimdi maç yapıyorum. Bazı videolarda kardeşim de olacak bu arada. Hep tek değilim. Evet, şimdi maçımıza başladık.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi at ya ya ne deniyorsun ki? Neyse arkadaşlar. Ulti. Bot demeyin. Benim on bin K'lık hesabım var. Ee, on bin K'lık hesabım var. Ama o kilitlendi. Bug'a girdi. Hatta size maç sonu üç K olduğunda göstereceğim. Bekleyin. İnşallah inanırsınız. Tabi inanmayanlar da olur büyük bir ihtimal.
Bence de arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar işte. Arkadaşlar ikisi de Arkadaşlar ikisinin de beyni yarım. At at. Ya benim değil. <laughs> İsmime bakmayın. Değiştireceğim. Öyle aklıma geldi. Garip bir isim. Ay bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? İlla onu yapacağım. Ne? Neyse.
Bir de yedik ya. Abi ben böyle oyuncuların beynini, I Q'sunu götünden. Neyse. Yes arkadaşlar, yendik. Ve üç K. Ve arkadaşlar üç K gördüğünüz gibi. Ve üç K geldi.
Abi çok kötü bir şey yaptım.
Tabi bu karakterler bende olduğu için kredi aldım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Evet.
Beni izlediğiniz için teşekkürler.